Geriye doğru altı, İsa'dan önce altı.
İsa'dan önce tabii onu söylüyorum.
Aristoteles'ten sonra e, akademi devam ediyor. E, Sokratik okullar var.
Devam ediyor. Ondan önce hiçbir şey yok.
Ondan önce ne demek yok? İşte Thales'e kadar dolu her şey.
Platon var.
Thales'ten önce
Şimdi ön, ön Sokratikler var.
İnsan yok ondan.
Şimdi e, şeyi ön Sokratikleri okuyun.
Ön
E, Thierry Frank Terry'den aldığınız zaman en, en başında.
anladım. Evet, evet. Hı hı hı.
E, yani o dönem şey.
Demek tam şey oturtamamışım.
Şimdi nerede kaldık?
Anladım.
E, güzellik idealse gerileme olur mu?
Hegel.
Bozulma olur mu?
Helenistik çağ.
E, o, görünüşte oluyor. Ama şimdi Osmanlı İmparatorluğu büyük bir e, imparatorluktu ve yerine gelen Türkiye Cumhuriyeti on milyon nüfusuyla çok da zayıf denebilecek bir e, ekonomisiyle falan ve çok cahil bir halkıyla kırk bin tane köy diyordu. Yani bütün e, Cumhuriyet neredeyse köylerden oluşuyor. Bu şey gibi görünüyor, gerileme gibi görünüyor ama değil. Yani e, materyal şeyleri ölçersek tamam, gerileme, yüz, yüz ölçümü küçülmüş, nüfus azalmış falan filan. Ama Cumhuriyet'in ilkesi şeyden farklı. E, yani imparatorluktan farklı. İmparatorluk e, bir halklar ya da uluslar şeyi, e, kalabalığı. Ama e, Cumhuriyet'te e, <clears throat> o e, uluslaşmayla birlikte. Şimdi Cumhuriyet e, süreç oldu ve modernleşme. Türkiye modernleşmeye Osmanlı dönemiyle, Osmanlıların e, şeyiyle, e, Osmanlılarla birlikte girdi.
Tanzimat
Ne oldu? E, neyi Tabii ki başlamış, tabii.
Cumhuriyet'ten önce başlamıştı.
Yani bunlar bildiğimiz şeyler. Sadece biz e, burada onları bağlantılamak ve anlamlarını çıkarmakla ilgileniyoruz. Tanzimat Fermanı ne zaman yapıldı? İlk meclis mebusan ne zaman
bin
bin sekiz yüz otuz,
yapıldı?
sekiz yüz altmış, elli altmış, yedi yüz seksen
sekiz yüz otuz. Fransız devrimi ne zaman oldu?
yetmiş sekiz,
dokuz.
Napolyon ne zaman e, imparatorluğu, Fransa'da restorasyon ne zaman oldu? İkinci restorasyon ne zaman oldu? Fransız Cumhuriyeti ne zaman kuruldu? bin sekiz yüz ellilerde kuruldu.
bin sekiz yüz elli.
Yani e, Fransız devrimi oldu falan. Sanki başka yerlerde bir şey olmadı. Hayır.
Olmadı.
İngiltere'de, İskandinavya'da, her yerde o e, devrim
Alman Birliği ne zaman?
Ufak ufak.
sürüyor. Yani devrim e, devrim denen şey e, şeyden, monarşiden ya da imparatorluktan şeye geçiş, cumhuriyete, ulus devletlerine geçiş.
Alman, Alman Birliği de o tarihte kuruldu.
Yurttaş toplumunu, eko, değişik açılardan yani e, yurttaş toplumunun doğuşu ve e, serf toplumunun Avrupa'da ortadan kalkışı, bu yüzyıllar süren, yüzyıllar alan bir şey.
İspanyol Birliği de.
Fransa'da bin yedi yüz seksen dokuz yılında ne serflik ortadan kaldırıldı, ne kraliyet devrildi. Kral, kral yerinde duruyordu. Kral e, bir de şey geldi yanında, katmanlar mec-, e, meclisi geldi. Yani tabakalar, sınıflar meclisi geldi ve birlikte götürdüler. E, on altıncı Louis e, dört yıl sonra idam edildi, giyotinlendi. Yani ondan sonra bir süre sonra da o kaosu e, yürütemedi şeyler, e, Fransızlar. Çünkü Fransa'da o dönemde seçimlere baktığın zaman yüzde üçü, yüzde dördü, nüfusun yüzde üçü, yüzde dördü falan oy kullanıyor. Buna devrim e, Denebilir mi? Yani ve işte e, şu kadar vergi verenler e, şey kullanabiliyorlar, oy kullanabiliyorlar. Şu kadar parası olanlar aday olabiliyorlar. Kadınlar falan asla.
İşte milli irade o.
Milli irade yüzde beş. O yüzden bu bir süreç.
O zaman
Yani Magna Carta ta e, o on üçüncü yüzyıla gidiyor ve orada yine orada bir e, şey ama e, imparator monarşinin e, kırpılması, gücünün paylaşmaya baş, e, ortak.
Özgürlük yanmaya başlamasıyla bütün krallıklar sona eriyor.
Evet. Orada soylular e, yani kraldan şey istiyorlar. Bizi e, keyfine göre yargılayamazsın. Bu yargının senden bağımsız olması, senin kaprislerinden bağımsız olması. Magna Carta bunu sağlıyor. E, istediğin gibi vergi koyamazsın. Bize de e, danış gibi e, böyle e, o istenç gücü e, paylaşılmaya başlıyor ve İngiltere'de insanlar kırk bin insan giyotine gönderilmedi diye o İngiltere'de devrim olmadı mı e, demek gerekiyor. Yani burada bu e, acayip bir mentalite. Eğer bir yerde şiddet varsa, giyotinler, e, kelleler uçurmuşsa orada devrim var deniyor.
orada devrim var diyorsun. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Yani ve
Osmanlı'nın kuruluşu bir devrim değil midir?
Kuruluşu mu?
Değil canım, ne devrimi?
devrim e, değil, bir devlet kuruluşu.
Yani hayır.
Burada bizi şu anda modern, yani bizim bu dönemde devrim,
Alakası yok. Bir düşünceden bir düşünceye geçiş ya.
Osmanlı'nın kuruluşu kurulduğu dönemdeki diğer şeylere benzer bir değişik bir şey yok ki.
evet, devlet kuruluşu.
Devlet kuruluşu.
Devlet kuruluşu o normal bir gelişim.
Bir düşünceden bir düşünceye geçiş değil ya.
Devrim değil ki o devrim.
Buraya bir şey hücum etmeyin bana.
Osmanlı'nın bitişi bir devrim.
Büyümesi.
Hayır hayır.
Ben bir şeyi öğrenmek istiyorum.
Ha.
Hayır, o değil.
Sorguluyoruz. Devletin kuruluşu devrim midir?
Şimdi hangisi?
Osmanlı'nın kuruluşu
Osmanlı e,
Şimdi ama bir şey var orada. Bir şey var.
ne var? Söyle.
Demin onu söylediniz. Bir e, şey toplumundan düzenli bir topluma geçiş.
Göçebe toplumdan
Yani ama göçebe
ha tarih açısından değil,
şey geçiş.
toplum.
Osmanlı'nın kendi yaşayanlar açısından bir devrim olabilir. O köylülükten bir devlet yapısına geçmiş falan.
Ben onu söyle söylüyorum.
Ha o tamam canım.
Yani bir insan topluluğunu düşün.
Ama orada devrim mecazi bir anlam taşıyor. Yani e,
İlle yani hani dediniz ya ille e, kanla bilmem neyle
Osmanlı,
Yapı değişikliği o devrim.
falan filan değil. Bir e, yapı değişikliği devrim değil midir?
Ama tarih
Revizyon diyorlar ona hocam.
Yapıyı değiştiriyorsun.
tarih şeyine baktığın zaman o bir şey anlam ifade etmiyor.
E o, o insanların e, söylediği kavram. Ben onu bilmem ki.
evet. Şimdi
Yani
Yani kin, kinde bir değişiklik olmadı.
devrim, e, devrim e, yurttaş toplumunun ortaya çıkmasıydı.
Burada geleneksel olarak yok.
Yani e, bu devrim böyle e, tek, tek bir e, faktörle, tek bir momentle anlaşılabilecek bir şey değil.
ha bir de o var. Değil.
Bir taraftan e, hükümet biçimi değişiyor. Örneğin e, şeyde, İngiltere'de, İskandinavya'da krallar, kraliçeler oldukları yerde kaldılar. Ve e, bu e, onlar en sonunda, yani kral aslında şeydir değil mi? E, bir e, <clears throat> devletin ya da imparatorluğun istenci, e, devleti.
Bir de.
Onun istenci onun devletidir ama kral şey değil, e, tiran değildi. Kral yasaları e, yaptı, yapıyor ya da yaptırıyor. Ve onlara kendisi de tabii ki bağlı kalıyor. <clears throat> Şimdi e, Bunun alternatifi o e, kralın altında duran bütün nüfusun istencinin devlet olması. Yurttaş toplumu şimdi kavram ve soyut olarak düşünüyoruz.
Heh.
Yani e, bir tarafta monarşide kral var. E, kral şey, ussal egemen. Yani şey değil, e, tiran değil dedik. Halkının e, işte şey olmak zorunda, ussal olmak zorunda. Yani o halkı anarşi bir tiran gibi yönetmeye kalksa zaten yönetemez. E, kral ve e, ne deniyor? Teba, uyruklar.
Teba. Evet.
Ama teba diyelim. Yani o tebaanın istenci, politik istenci yok.
Aslında kral ne derse o oluyor.
E, orada e, tebaada şey de var. E, soylular, soy, soylular var, e, e, toprak e, sahipleri var, e, bilmem loncalar var, e, kentler var.
Ama kralın altında asiller var ya. Asillerle beraber yürütüyor. Evet.
Yani e, oradaki istenç tümüyle ne, ne olursa olsun kralın istencinin altında duruyor. Şimdi yurttaş devrim e, bu durumun e, değişmesi. Yurttaş toplumu ise e, öyle bir devlet ki orada bir kral ya da bir birey e, ya da bir grup yok ama o istencin anlatımı olan bir kurum var.
Değişmesi tamam.
Yani meclis var. Çünkü yasaların yapılması için bir kurumsallık gerek, kurum gerekiyor ve o kurum e, yurttaş toplumunun istenciyle belirleniyor. Oradaki yasalar da yurttaş toplumunun istencinin anlatımı. Yani yasa, örneğin ne kadar vergi toplanacak, hangi oranda vergi toplanacak, askerlik kaç yıl yapılacak? Şimdi Türkiye'de şey, beş yıl, beş ay şu anda diyelim belli bir askerlik şeyi. dokuz ay çıkacak ya da çıkmayacak. O bir şey meselesi. Yasa ve kim karar verecek ona?
Ordu.
Ona yurttaş toplumu karar verecek.
Nasıl?
Ordu isteyebilir. Ordu diyebilir ki e, savunmamız için rasyonel, optimal süre budur, e, şudur vesaire.
Geçici bir süre isteyebilir.
E, yani burası her şeyin masada konuşulduğu, tartışıldığı bir toplum. Diyebilir, diyebilir ki e, şu kadar e, şey süre şey olacak. Yani en iyi çözüm verecek. Ondan sonra birisi diyebilir ki e, <clears throat> bir ayrışma vardı değil mi askere alınma konusunda değişik e, şeyler.
Üniversite ve askerler.
E, onu eşitleyelim, herkese eşit şey uygulayalım. E, e, öteki karşı çıkabilir. Yani yurttaş toplumunda kimse kimsenin burnuna yumruk atmadan e, her şeyi konuşuyorlar ve çoğunluk e, neye karar verirse azınlık onu kabul ediyor. Çünkü çoğunluğun tiranlığı, diktatörlüğü diye bir şey söz konusu değil.
Ama orada da önemsemem.
Niye? Çünkü anayasa var. Evet. Şimdi devrim dediğimiz şey bu. Yoksa Bastille'in basılması, kırk bin kişinin giyotine gönderilmesi, kralın e, kellesinin uçurulması, Marie Antoinette'in kellesinin uçurulması, bunlar barbarlık ve bunlar e, şiddete E, duygudaş olanların yüceltme eğiliminde olduğu şeyler. Yani biz bir dönem biliyoruz burada şiddet olmadığı zaman e, şeyleri e, birbirlerini revizyonistlikle suçluyorlardı. Hain, hainlikle suçluyorlardı. Şiddeti reddettikleri için. Söyle.
Ama belki <clears throat> yani Fransa'nın tarihsel gelişiminde yani bu da bir momenttir.
Çok sıcak oldu.
Yani şeyde bin yedi yüz seksen dokuzda belki daha yani yumuşak bir devrim olamaz mı?
Az. Saat on olacak mı? Az.
Olamazdı.
Yani zaten yüzde üçün katıldığı, işte
Açalım ya.
Şimdi
Evet, açalım.
kadınların o şey yani zaten zenginlerin şey yaptığı bir toplumda, yani
Çok sıcak oldu ya. Terleme başladı.
Dönüyor.
o dönemin toplumunda.
konsantre olalım. Soru, soru bir, bir saniye bir daha baştan alacağız sorunu.
Ya şunu demek istiyorum.
Herkes.
bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız devrimi, kanlı devrim dedik ya.
Evet.
Ve bunu kim yapmış? Yani çoğu halkın çoğunun buna katılımı bile yok. Yüzde üç yani sizin bana söylediğinizde tekrar şey yapıyorum.
Evet. Ya ben de kitap...
Tamam. Okey, yüzde üç işte kadınlar zaten hiçbir şey söz söyleme hakları yok. Yani hani kadınlar mı katılmış o devrime?
Kadınlar kat-, katılmıyor. Ee, katılanların e, nüfusun yüzde yedisi falan.
Ya zaten isimleri bile yok. Yani toplam evet.
Napolyon döneminde yapılan seçimlerde şey vermiştim, sayı vermiştim. O zaman da üç milyon mu dört milyon mu öyle bir şeydi, sayıydı.
Tamam, yani sonuç olarak toplumun çoğunluğunu yansıtmıyor.
Çok küçük bir...
Yani çok bir azınlığın yaptığı bir devrim değil mi?
Evet.
Ee, ama belki şöyle bir azınlığın yaptığı bir devrim tabii haklı olarak çoğunluğu yansıtmadığı için de sert, yani sert bir devrim, yani giyotinle e, ancak ya da işte neyse cinayetle falan yapı, yani yapılabilecek bir şey.
Şiddet uyguladılar. Yani
Tamam ama belki işte şey demek istiyorum. Yani Fransa'nın tarihsel gelişiminde belki bu da bir moment, yani bin yedi yüz seksen, ya o dönemde bir çözümü olmalıydı. Bu da belki yumuşak bir şekilde olamazdı. Anlatabiliyor muyum?
evet. Tabii ama e,
Yani yüzde yedi, zaten yüzde üç ya da neyse her neyse yüzde yedi toplumun totalinin gelişmesi gerektiğini
o o zaman e, soru şuraya gidiyor. Niye yüzde üç ya da yüzde yedi? Yani orada niye öyle bir kısıtlama var? E, o e, ya da
işte Robespierre o bu şeydi, o da bir entelektüeldi. Yani o, onun da başı vuruldu. İşte Danton'un başı vuruldu. Yani bunlar şeyin e, entelektüel hazırlayıcıları değil mi Fransız devrimi?
şimdi orada şey var işte yani e, Türkiye'de de ve başka yerlerde de yaşanan bir şey, yaşanana benzer bir şey var. Danton'un niye başı vuruluyor, Robespierre'in? Çünkü onların hasımları e, o devrimci, e, o devrim için e, savaşmış, çalışmış olan, yazmış, çizmiş, konuşmuş olan insanları hain diye görmeye başlıyorlar. Çünkü kendileri e, devrimi e, temsil ettikleri için, devrimin istenci oldukları için onlara çıkan her, karşı çıkan herkes hain.
Muhalefete tahammülsüzlük.
Muhalefet yok şeyde. Sovyetler Birliği'nde de aynı şey oldu. Yani muhalefet Çin'de de öyle. Burada herkes kendini peygamber diye görüyor. İdeolojinin ve ona bağlı politik, o devletin o ideoloji tarafından ele geçirilmesinde Ort- yaşanan durum o. İdeolog kurtarıcı, ideoloji kurtarıcı. Yani pe- şey gibi, mesiyanik, peygamber gibi bunlar e, böyle e, kendi, öyle bir şey ki e, ruh durumu ve eteri bilinç durumuna ulaşıyorlar ki e, kendilerini artık şey e, tamamen bütünüyle aklanmış görüyorlar ve sen bütünüyle aklanmış bir insan, örneğin Mao, yani Mao kendini Çin'in neredeyse tanrısı olarak görüyor. Mao'ya karşı çıkmak
Felaket.
saltık hainlik. Hemen giyotin.
O halde
Yani şey demek istiyorum.
Fransa'da da olan o.
Sormak, söylemek istediğim şey o. Yani bin yedi yüz seksen dokuzun Fransa'sında ya bu devrim başka türlü olabilir miydi? Mesela bin dokuz yüzlerindeki ya anlatı, anlatmak istediğimi anlatabiliyor muyum?
Evet. Bunu tabii ki.
Yani devrim ideasının ha, realize olmasından bahsediyorum.
Yani niye niye şiddet gerekti Fransa'da? Niye herkes efendi gibi devrim yaparken Atatürk e, padişahın e, cebine bileti veriyor. Tek yönlü.
Tamam da Atatürk onu bin dokuz yüz, bin dokuz yüz onun Türkiye'sinin Osmanlı
iki bin pound da harçlık veriyor. Güle güle diyor. Yani ama Fransa krallarını
kesiyor.
Devleti'nde yapıyor.
giyotine gönderiyorlar.
Yani
Ruslar da öyle.
E,
Aradan iki yüz sene geçti.
şöyle bağlayabilir.
İskandinavlar, İngilizler, Hollandalılar bunlar e, şey yapmıyorlar.
Ama daha sonra Menderes'i astık.
Efendim?
Ha şimdi onun polemiğine girmeyin.
Yani Menderes asıldı daha sonra.
O, o başka bir şey.
Ama o, başka yerlerde de şey, Avrupa'da savaşa girdi.
Ya tabii yani sonuçta pozisyonlar farklıydı ama benzer bir şey de yaptı.
O ikinci, tabii şiddet uygulandı ama
Şimdi de belki yapabiliriz.
E, o, o kadar Atatürk haklı olsun.
e, onlar
Ama istiklal mahkemeleri kuruldu. Bir sürü insan öldürüldü. Niye ki?
şiddet
Sadece padişahla mı ölçülü bu şey? Ölçütü sadece iktidar olanı mı?
şimdi tabii ki değil, tabii ki değil ama İstiklal Mahkemelerinde kaç kişi asıldı?
Suçlar açısından diyorum.
Hayır hayır. Ben ölçütü
Fransa'da
Gerçeklik.
sadece padişahı veya işte imparatoru mu indirmek?
Yapılan devrimin orada şey.
Onu anlamak istiyorum.
an, anlayacağımız şey şu, e, devrim, e, devrim e, e, monarşinin yerine halkın istencinin getirilmesi süreci ve bu
Devrimi
Evet.
on yıllar ya da yüzyıllar alabiliyor.
Atatürk bazı şeyleri hızlı yaptı ama sonra sanki
Hala da sürüyor. Şu anda devam ediyor. Yani e, bu toplum, e, bu halk henüz yurttaşlık bilincini tam olarak kazanmış değil.
Ediyor. Değil.
İdeal bir yurttaş toplumunda şiddetin e, atomu bile olmaz.
olmaması gerekiyor.
Çünkü orada her şey konuşulur. Örneğin İsveç'te, Norveç'te, hatta bugün artık Almanya'da bile, buralarda, Türkiye'de yani. Ama bakın başka yerlerde her şey şiddetle çözülüyor.
İşte onu demek istiyorum.
Irak'ta
tabii şu anda da Tayyip gitti Öcalan'la konuştu.
Fransa'daki gibi kanlı olsaydı Türkiye'deki devrim bence bugün Türkiye'nin yaşamış olduğu sorunların birçoğunu yaşamıyor olurduk yani.
bence bence yoktu. Bence yoktu tanıtlama. Yani şiddet insanları eğitiyor mu?
Şiddet yok.
Hayır.
Hayır, şiddet insanları eğitmiyor ama e, bugün bugün irti, irtica bugün irtica yanlısı olan o kişiler ve bugün hatta Cumhurbaşkanlığı yapan e, kişiler bu ülkenin başında olmayacaktı yani.
Medenileştiriyor mu? Bu görüş, bu görüş şimdi bunları tanıtlamak ve irdelemek daha şey, ayrıntıları, ayrıntıları gerektiriyor.
Hocam şunu şunu söyleyebilir miyiz artık?
Şeyi de unutmayalım.
Ama Fransa'da Fransa'da neden?
Felsefe yapıyoruz. Yani hem kayıt yapıyoruz. O kayıtları biliyorsun düzeltmek falan o da şey.
Yok.
Yani ona göre propaganda tarzında.
Şimdi bir şey e, şu özeti çıkarabilir miyiz?